Okuz gibi konuşuyorsun daha. Dört sinek var bak elimde. Dört.
Ne bok yiyeceksin şunu bir kere daha ben de ne bok yiyeceksin?
Ha, ha. Sen ne olacak?
Ne? Ne bok yiyeceksin?
Senin gibileri hortla diyorum be. Vallahi. Bak yemin ediyorum sen oyuncu olsan ne olur?
Kaç aldın lan? Bir tek aldın değil mi?
Bir tek sinek yerde var diyor, bir tek bende var diyor. Dört sinek var daha elimde ya. Şuna bak ya.
Vallahi dek gitti ne yapacağım.
7 tane sinek elimde, kol gibi.
Ya oğlum
Bok 7 tane. Allah Allah. Bok 7 tanesi.
Sinek olsa ya.
Ulan.
Evde yok onun valla.
Tutuyor bu tepemde.
Duranı mı sanıyorsun batacağım? Valla.
Ha, duran mı senin yamacındaki?
Ama bana da dört gördüm orada.
Dört mü? Al ya aha tamam.
Ama söyle kağıt mı olur amına koyayım?
E al amına ona sen ver ha şuradan birini. Son kağıdı o.
Benim kağıt oraya abi amına koyayım.
E ver karalım yeniden ha ver.
Yap o zaman ya.
Allah Allah.
Allah Allah. Götüne dar gelince vermiyorsunuz amına koyayım.
Siz öyle vermiyorsunuz mu kaç kere? Demin amına koyayım bana uçtunu verdim oraya.
Ha, ben abi attım.
Ben son kağıtta kalanı verdim.
Tamam ne fark eder son kağıt aynı ben de son kağıttan veriyorum.
Tamam o da son kalan.
Sen karşıdan karşıya veriyorsun.
O sonra veriyor sana ne?
E fark etmez sana 5 kağıt verdim mi ben?
Yok canım. Ne dört de bende. Ne beş?
Ne dördü sen?
Tabii.
Yes ya ne dördü?
Ya dört değil ya.
Dört la ama.
Vallahi.
Dörttü dört. Hep dörder verdiydi, ben sonradan aldım ya bir tanesini.
Hepsi dörder ya.
Hep de onunki de dörttü. Doğru.
Yok ya 5 kağıt attım ya yere işte.
Yok yok. Onunki de dört, bununki de dört, benimki de dörttü.
Dört diye diyorum ben. Beş olsa ben niye diyeyim öyle diyeyim.
Ben geri senden aldım.
Sadık mı götürüyor?
Daha ne
Ya bize diyor ha şu izden diyor, tilkinin izine gönderdi bizi.
Vallahi doğru.
İyi.
Omer amca böyle öfkelendiriyor. Ertesi günü bizden alıyorsun.
Vallahi.
Yedi yedi.
Gezdiriyor bizi dağ taş.
Çok geziyor ya şimdi tavşan. Vuramazsın, vuramazsın.
Öyle mi?
Ya.